Kavga ihbarı buradan gelmiş müdürüm.
Bu kadar lüks otelde kim niye kavga çıkarır ki?
Canı kavga etmek isteyen bir bahane bulur müdürüm her türlü.
Nedir durum çocuklar?
Yönetici arkadaştan bilgi aldık müdürüm.
Tamam. Hadi siz incelemeye geçin. İfadeleri biz hallederiz.
Anlaşıldı müdürüm.
Bayağı dağıtmışlar etrafı.
Sormayın komiserim. En az kırk binlik zarar var. Lobiyi de dağıtmışlar.
Resepsiyondaki arkadaş da epey dayak yemiş. Şimdi hastanede.
Peki nasıl başladı bu olay?
Sarhoş bir müşteri taşkınlık çıkardı. Personel uyarınca da yediremedi, konsiyerje saldırdı. Sonra arkadaşları geldi, daha fena oldu. Anahtarlar, özel evraklar, emanetler hepsi birbirine girdi. Birkaç elde ateş ettiler havaya.
Otel müşterileri falan mı bunları yapanlar?
Yan sokaktan geldiler amirim.
Yakalayamadık da kaçıp gittiler hemen.
Tamam. Kamera kayıtlarını alalım o zaman.
Kamera kaydı yok maalesef.
Nasıl yok ya?
Bir arıza olmuş. Gece on bir gibi bütün kameralar devre dışı kalmış.
Dalga mı geçiyorsunuz kardeşim siz?
Estağfurullah müdürüm. Sistemde arıza olmuş. Şanssızlık işte.
Tam da vukuatında kamera arızalanıyor. Bak sen Allah'ın işine.
Bana biraz şüpheli geldi müdürüm.
Hı hı. Bana da. En iyisi karakoldan takviye isteyelim. Bütün çalışanları toplasınlar. Hepsinin ifadesini alalım.
Yapmayın müdürüm. Zaten kısıtlı personelle idare ediyoruz. Onları da ifade vermeye yollarsam kim çalışacak?
Onları kameraları bozarken düşünecektiniz.
Siz bize yardımcı olmuyorsunuz. Ben size niye yardımcı olayım? Arda, ekiplere söyle minibüse gelsinler, tamam mı?
Anlaşıldı.
Bütün personeli topluyoruz.
Baş üstüne müdürüm. kırk beş.